Evet, çarpanlara ayırma sorumuz. Yeni nesil bir soru. Evet, burayı zaten aynen vermiş arkadaşlar. Bunu yazıyorum. A kare artı 9b eşittir. Diğer duruma bakayım. A gördüğüm yere B yazacağım. B kare. B gördüğüm yere de A yazacağım. 9A. B kareyi sola atıyorum. 9B'yi sağa atıyoruz. Buradan A kare eksi B kare eşittir 9A eksi 9B. Şimdi burada A eksi B, A artı B. İki kare farkı yaptım. Burada 9 parantezinde A eksi B. Şimdi bu A eksi B'yi sol tarafa atarsam A eksi B A artı B eksi 9 A eksi B. Karşısı ne oldu arkadaşlar? 0. Şimdi gördüğünüz gibi A eksi B'ler ortak. A eksi B parantezini alırsam burada A artı B eksi 9 var. Eşittir 0. Şimdi çarpım durumu 0 eşit olduğu için A'yı 0 eşleyeceğim. Şimdi buradan şuraya alırsam arkadaşlar bakın A eşittir B'ye. Buradaki durumda A artı B eşittir 9A. Şimdi burayı değerler verirseniz 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9. Yani kaç tane durum var? 9. 9 durum var. Şimdi diğerine bakarsak 8'e 1, 7'ye 2, 6'ya 3, 5'e 4, 4'e 5, 3'e 6, 2'ye 7, 1'e 8. Şimdi kaç durum var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 durum da burada var. Yani toplarsak ne gelecektir? 17 durum gelecektir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği.